İyi ki varsın atam. Uğur okula gitmek için hazırlandı. Bugün her zamankinden daha heyecanlıydı. Çünkü bugün Cumhuriyet Bayramı'ydı. Babası evlerinin balkonuna Türk bayrağı asmıştı. Uğur okula giderken başka evlerin camlarında da bayrakların asılı olduğunu gördü. Okula geldiğinde öğretmeni Sevgi Hanım, "Günaydın Uğur, hoş geldin. Bugün çok neşeli görünüyorsun," dedi. Yalnızca Uğur değil, arkadaşları da neşeli görünüyordu. Tüm çocuklar bayramla ilgili konuşuyorlardı. Bugün yapacak çok işleri vardı. Biraz sonra çalışmaya başladılar. En güzel resimlerini yaptılar. Bu resimleri birer zarfa koydular. Renkli kartonlardan çiçekler hazırladılar ve bu süsleri pencereye astılar. İşleri bittiğinde Sevgi öğretmen, "Sanırım hazırız, artık gidebiliriz çocuklar," dedi. Uğur heyecanla, "Öğretmenim, ben bugün neden bayram yaptığımızı biliyorum," dedi. Uğur'dan sonra Zehra söz hakkı aldı. "Ben de biliyorum öğretmenim, babam anlattı bana," dedi. Sevgi öğretmen, "Bize de anlatın bakalım neler biliyorsunuz?" diye sordu. Çocuklar sırayla konuşmaya başladılar. Bugün Cumhuriyet Bayramı. Eskiden düşman askerleri yurdumuza gelmişler. "Siz artık burada yaşayamazsınız. Bu ülke bizim olacak," demişler. Ama Mustafa Kemal çok iyi askermiş. O bizi kurtarmış. Burak, Mustafa Kemal'in adını duyunca, "Ben biliyorum, o Atatürk. Ama tek başına nasıl kurtarmış yurdumuzu?" Sevgi öğretmen cevap vermiş. O çok yetenekliydi ve tüm askerlerimize önderlik ederek nasıl savaşılacağını öğretti. Sevgi öğretmen devam etti. Mustafa Kemal birçok yerde savaşmıştı. Ona göre ülkemizi düşmanlara bırakmak kesinlikle kabul edilemezdi. İstanbul'dan bir vapura binerek deniz yoluyla Samsun'a geldi. Daha sonra tüm ülkeyi baştan başa dolaştı. Düşmandan kurtulmak için halka neler yapabileceğini anlattı. Düşman bizden kuvvetli, ne yapsak boşuna diyenler oldu. Mustafa Kemal, eğer inanırsak ve savaşırsak düşmanları ülkemizden kovabiliriz dedi.
Böylece vatanımızın kurtuluşu için savaş başladı. Askerler savaşırken kadınlar onlara yiyecek, giyecek, silah taşıyorlardı. Uğur dayanamayıp sordu. Öğretmenim, çocuklar yardım etmedi mi? Elbette çocuklar da yardım etti. Herkes vatanı kurtarmak için canla başla çalıştı. Çünkü vatanlarını çok seviyorlardı. Mustafa Kemal'in söylediklerine ve bu savaşı kazanacaklarına da inanmışlardı. Savaş kazanıldı ve düşmanlar yurdumuzu terk ettiler. Savaştan sonra ne oldu öğretmenim? O zamana kadar ülkemizi bir padişah yönetiyordu. Mustafa Kemal ülkeyi bir kişinin değil tüm halkın yönetmesi gerektiğini düşünüyordu. Cumhuriyet ilan edildi. Bundan sonra halkın seçtiği kişiler ülkeyi yönetecek diye önemli bir karar alındı. İlk Cumhurbaşkanı olarak Mustafa Kemal seçildi. Bugünü Cumhuriyet Bayramı olarak her yıl kutluyoruz. Sevgi öğretmen, kutlama alanına gidelim dedi. Birlikte okulun bahçesindeki kutlama alanına gittiler. Okul müdürü Kenan Bey çocukları görünce yanlarına gitti. Onlara birer Türk bayrağı hediye etti. Biraz sonra bütün öğrenciler İstiklal Marşı'nı söylediler. Kırmızı rengi üzerinde ay ve yıldızıyla Türk bayrağı nazlı nazlı dalgalanıyordu. Öğrencilerden birkaçı kürsüye çıkıp şiir okudu. Bir öğrenci Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını, başka bir öğrenci Cumhuriyet'in neden önemli olduğunu anlattı. Biraz sonra Sevgi öğretmen çocuklara dönerek "Sıra bizde, sıra bizde" dedi. Anaokulu çocukları yaptıkları resimleri ve çiçekleri Atatürk heykelinin önüne koydular. Ellerindeki bayrakları sallayarak hep birlikte şiirlerini söylediler. Bizim için savaştın, vatan için çalıştın, seni çok seviyoruz. İyi ki varsın atam. Bizim için savaştın, vatan için çalıştın, seni çok seviyoruz. İyi ki varsın atam. Şiir biter bitmez herkes onları alkışladı. Uğur ve arkadaşları sınıflarına gittiklerinde bayram töreninde olanları konuştular. Daha sonra hep birlikte Cumhuriyet Bayramı'nı anlatan bir resim yaptılar. Yaptıkları bu resmi sınıfın kapısına astılar. Akşam anne ve babaları çocukları almaya geldiğinde hepsinin anlatacak çok şeyi vardı.